Evet, işte bu kadar. Lens kırılmış. Sus, fotoğrafı çek. Ne yapıyorsun sen?
Ah, hala bir makinem var, merak etme kanka, al.
Aa! Gazla, gazla, gazla.
Hadi sene muhallebi çocuğu.
Bana birkaç komik hikaye anlatır mısın büyük baba?
Balıkçı arkadaşlarım için tabii anlatırım. <laughs>
Büyük baba, sana bir şey söylemek istiyorum. Seni çok seviyorum.
Hadi ama yo yo.
Hey, siz neden bize kötü davranıyorsunuz?
Belki de onu kimse sevmiyordur büyük baba, öyle değil mi?
Evet şey ben oh. Ya.
Sus, kunduzlar!
Boyunduruk. Baba, baba, baba. Balıklar intikam almaya geldiler. Yüzün evlatlarım, yüzün!
Aa, dikkat edin!
Yavaş yavaş.
Sizi yakalamayayım.
Oh, nereye gideceğiz?
Şelaleye doğru gidelim. Galiba orada bir mağara vardı.
Galiba mı? Oo, sıkıştı.
<laughs> Evet. Bir dakika. Sıkıştı mı?
C.E. İyi çekebildin mi bari?
Zaten hepsi çok iyi. <laughs> Evet.
Topları.
Bu da ne? Ha?
Ne oluyor?
Kanka dikkatli ol.
Hallediyorum. Biraz bekleyin. Arkadaşlar, gelip şuna bir bakar mısınız?
Çalışsana hadi sersem. Ha? Aa, yakalandım mı yani?
Ne? Sen mi? Bunu sen mi yaptın yani? Ama neden?
Şey ben dikkat çekmek istedim.
Gerçekten hiç anlamıyorum.
Şey, öncelikle biyomekanik beyin dalgası üreten bir zımbırtı geliştirdim. Sonra da sakalımla bunu kontrol etmeyi öğrendim.
Onu anladık da neden böyle bir şey yaptığını